Selamünaleyküm dostlar, hoş geldiniz. Son gelişmelerle karşınızdayız. Ermenistan'ın Türkiye'ye karşı pozitif siyasi tutuma bir türlü geçemediğini görmekteyiz. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nde Ermenistan lobisinin yine Anka, P K K ve Yunan lobilerinin işbirliğiyle A B D'de Türkiye'ye F on altı satışını durdurmak için kampanya başlatılmış durumda. No Jet for Turkey şeklinde paylaşım yapılmış durumda. Bunun Twitter'da dünya sıralamasında ve doğal olarak Türkiye sıralamasında ilk sırada olduğunu söyleyelim. Yani Ermeniler Türkiye'ye F on altı verilmemesi için A B D'de baskı yapmaya başlamış durumdalar. Türk kullanıcılar ise Jet for Turkey tagıyla karşılık veriyor. Adeta Twitter savaşına dönüşmüş durumda. Bu da bizi şaşırtmadı. Ermeniler F on altıdan rahatsız olmuş durumdalar. Yine dostlar, Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye F on altıları bir türlü vermezken aynı A B D Irak'tan Suriye'de teröristlere bugün itibariyle bir kez daha askeri takviyede bulunuyor. Görüntüler Suriye'den. Yine Amerika Birleşik Devletleri ordusunun Orta Doğu'daki yeni operasyon şefi General Kurilla'yı görmektesiniz. Kendisi Suriye'ye gelerek terörist Abdi ile görüşme gerçekleştiriyor. Görüntüler Suriye'den. Yine Rus işgalciler devlet kanalında açıklamalarda bulundu. Moskova gemisinin vurulmasından sonra Ukrayna'ya savaş ilan etme zamanı geldi açıklaması yapıldı. Bu açıklamadan hemen sonra Rus ordusunun Ukrayna sınırında üç bin kilometre menzili olduğu iddia edilen dünyanın en gelişmiş elektronik harp sistemi Murmansk'ı kurduğu belirtiliyor. Buna ilişkin görüntü de yayınlamışlar. Rusya öyle komik ki savaş başlatalım açıklaması yapılıyor. Bilindiği gibi Rus işgalciler savaşta olduğunu kabul etmiyor. Yine Ukrayna ordusu Rusya'ya çok sayıda kayıp vermiş durumda. Tabii ki bu açıklamalar Savunma Bakanlığı'nın açıklaması. Her iki tarafta savaş sırasında bu tarz rakamlar yayınlıyor. Baktığımızda çok sayıda ekipmanı görmektesiniz. Yine dostlar, Azerbaycan devleti Moldova'ya insani yardım gönderdiğini duyuruyor. Tabii ki de bu yardımlar Ukrayna için yollandı. Azerbaycan bir kez daha Ukrayna'ya insani yardımda bulunuyor. İnsani yardım, gıda, tıbbi malzeme ve ilaçları içerirken unutulmamalıdır ki bu Azerbaycan'ın savaş mağdurlarına gönderdiği üçüncü insani yardımdır. Bu kapsamda paylaşımlar yapılıyor. Yine geçen aylardan beri bir köy üzerinde bilindiği gibi Azerbaycan ordumuz ilerlemeye devam ederken köyden yeni fotoğraflar görmektesiniz. Yine Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinde yaşayan Ermeni teröristler Arayik Harutunyan önderliğinde toplandı. Sözde komutanlarıyla yeniden toplantı yaparak savaş için hazırlık yapmayı konuştular. Azerbaycan'ın Karabağ'da yaşayan Ermenilerin silahsızlandırılması konusunda Rusya'ya uyarısının henüz başarılı olamadığı notu düşülmüş. Ki bu da şaşırtıcı değil, zaten Rusya Ermenileri destekliyor. Bunun dışındaki haberlerimize bakalım. Dediğimiz gibi Türk ülkeleri bir türlü Rusya'dan uzaklaşamıyor. Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü iki bin yirmi iki yılında Kazakistan topraklarında çeşitli tatbikatlar yapacağını duyurdu. Kırgızistan, Kazakistan, Tacikistan, Ermenistan, Belarus ve Rusya'dan bahsediyoruz. Bu yılın sonbahar ayında Kazakistan'da Matbulak eğitim sahasında kolektif kuvvetler tatbikatı yapılacak. Yine bunun dışında bazı bölgelerde de tatbikat yapılması planlanıyor. Şunu da söyleyelim, bugünlerde de bir tatbikat yapılıyor fakat buna ilişkin görüntü yayınlanmadı. Kazakistan'da hava savunma sistemleri tatbikatı yapılıyor. Bu haberi de hatırlatmış olalım. Yine dostlar, NATO gemileri Baltık Denizi'ne girmiş durumda. Daimi NATO Denizcilik Grubu birin gemileri Baltık Denizi'ne girdi. Şunu hatırlatalım, ordumuzun gemileri NATO kapsamında NATO Daimi Denizcilik Görev Grubu ikide bulunuyor. Buraya giren görev grubu ise Görev Grubu bir. NATO Deniz Hızlı Müdahale Grubu'nun bazı gemilerinin Baltık Denizi'ne girdiği belirtiliyor. Birinci görev Baltık Denizi bölgesinde müttefiklerin varlığını göstermek ve Estonya donanmasıyla ortak tatbikat yapmaktır. Estonya Deniz Kuvvetleri Komutanı Yuri Sask'a göre önümüzdeki hafta Estonya Deniz Piyadeleri ile birlikte tatbikat yapılacak. Halihazırda limanda bulunan üç fırkateyn Norveç'teki uluslararası kuzey sularında bekliyor. Daha sonrasında Rusya'nın bilindiği gibi buraya yönelik geçen gün yine saçma sapan açıklamasını da aktarmıştık. Rusya bu ülkeleri tehdit etmiş ve düşman ülkeler listesine ekleyeceğini duyurmuştu. Özbekistan'da Rusya'dan kaçanları fırsat bu fırsat deyip işe alıyor. Daha doğrusu sadece Rusya değil, Ukrayna'dan kaçanlar da Özbekistan'a üç bin yabancı bilişim uzmanının geldiği duyuruldu. Bu kapsamda en çok kişiyi kapan ülkenin Özbekistan olduğunu söyleyelim. Özbekistan'a üç bin bilişim teknolojisi uzmanı geldi. Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev tarafından resmi olarak duyuruluyor. En az otuz büyük şirketin kurulması gerekiyor. Bilgi ve İletişim Bakanlığı yabancı uzmanların katılımıyla önümüzdeki iki ay içerisinde bilişim parklarında yine bin kişiye ileri eğitim sağlayacağını duyuruyor. Bilişim teknoloji hacminin yüzde doksanının Özbekistan Taşkent'te olduğunu da hatırlatalım. Bilişim teknoloji hizmeti harcaması geçen yılki kırk altı milyon dolardan en az yüz milyon dolara çıkarılacak. Mirziyoyev bu şekilde talimat veriyor. Yine dostlar, Moğolistan Devleti ile Hindistan Ulusal Güvenlik Danışman Yardımcısı görüşmeler gerçekleştiriyor. Moğolistan'la Hindistan arasında stratejik ortaklık ve manevi komşuluk bağları olduğu notu düşülmüş. İki ülkenin coğrafi sınırlarını görmektesiniz. Hindistan Cumhurbaşkanı ve Başbakan'ın selamlarını ileten Müsteşar Yardımcısı Vikram Mishri, iki ülke Ulusal Güvenlik Konseyi Sekreterliği'nin olağanüstü istişare toplantısında işbirliği konusunu özellikle uzay ve telekomünikasyon alanında ortaklaşa projelerden bahsediyor.
Avusturya hükümeti karar açıklıyor. Aleviliğin hiçbir dine bağlı olmayan bağımsız bir sistem olduğu Avusturya'da resmi olarak kabul edilmiş durumda. Yine dostlar, İsrail Filistin'de çok sayıda kişiyi tutukluyor. Mescid-i Aksa'ya baskınlar yapılıyor. Mübarek Mescid-i Aksa'da halkın direnmeye çalıştığı belirtilirken Mescid-i Aksa'nın avlusunda çatışma çıktı. Filistinli altmış yedi kişinin maalesef yaralandığı belirtiliyor. İsrail ordusu Filistin'in başkenti Kudüs'teki mübarek Mescid-i Aksa'nın avlusunda sağlık görevlileri ve gazetecileri de hedef alıyor. Günün en önemli gelişmesi Mescid-i Aksa'da namaz kılan çok sayıda kişinin de gözaltına alındığı haberleri servis ediliyor. Yine dostlar, günün önemli gelişmesi Çin Halk Kurtuluş Ordusu P L A'nın A B D Kongre heyetini ziyaret ettiği Tayvan adasında jet avcı uçakları, muhripler ve bombardıman uçaklarının da katıldığı çok yönlü hava tatbikatına başladığı belirtiliyor. Çin ordu sözcüsü A B D'nin Tayvan sorununa ilişkin son zamanlarda gönderdiği yanlış sinyalleri hedef aldıklarını söylüyor. Çin'de sözcü A B D'nin kötü taktiklerinin yararsız ve tehlikeli olduğunu belirten açıklamasına yer verilmiş. Bilindiği gibi A B D'den kongre heyeti Tayvan'ı ziyaret ediyor. Bu kapsamda tam da bu sırada gönderme olsun diye Çin tarafından tatbikat başlatılmış durumda. Yine dostlar, bunun dışındaki haberlerimizi aktaralım. Cezayir'de Türk ve Cezayirli iş insanları iftarda buluşuyor. Buradan görüntüler servis edilmiş. Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski konuştu. sekiz yılda Rusya'nın saldırısında on dört bin Ukraynalı'nın öldüğünü duyuruyor. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski son rakamlara ilişkin açıklamalarda bulunurken Rusların Kırım'ı ele geçirerek büyük askeri üsse dönüştürdüğünü, Karadeniz ve Azak'ın da dünyanın en tehlikeli denizi haline geldiğini vurguluyor. Bizim Donbas'ımızda korkunç ve sonu gelmeyen savaş başlattılar açıklamasını yapıyor. Evet dostlar, haberler bu kadardı. Hoşça kalın.